Geldiniz iki bin yirmi dört yılının son yayınında birlikteyiz. Ee, hemen siyasetle başlayalım. Cumhurbaşkanı Klaus İohannis bugün Marcel Ciolacu'yu çağırarak dedi ki ben sana baş hükümeti kurma görevi veriyorum dedi. Zaten önceden de alış, e, görüşmeler henüz e, tamamlanmış sayılırdı. Dolayısıyla hemen Marcel Ciolacu da daha önceki pazarlıklar istikametinde P S D'ye sekiz bakanlık, P N L'ye altı bakanlık, U D M R'ye de iki bakanlık vererek, yani P S D, P N L, U D M R artı dışarıdan da azınlıklar grubunun desteklediği bir hükümet. Yani mevcut önce mevcut hükümetin bir devamı, zaten ondan dolayı da Ciolacu iki kabinesi deniyor buna. E, aynı mevcut sistemin, mevcut yapının devamı şeklinde de görebiliriz. Çok bir iki revizyon var. Bunlardan bir tanesi Dışişleri Bakanlığı'na Emil Hurezeanu, medya kökenli, son dokuz yıldır da hem Almanya'da hem Avusturya'da büyükelçilik yapıyordu. Şimdi artık onu e, nerede göreceğiz? Dışişleri Bakanlığı koltuğunda göreceğiz. Milli Eğitim'in başına da e, Babeş Bolyai, Romanya'nın prestijli, tanınmış tarihi üniversitelerinden birisi e, ve Babeş Bolyai Üniversitesi'nin rektörü Daniel David'in ismi geçiyor. Onun dışında da diğer kanatlarda da hani diğer ortaklar da kendi içlerinden isimler üzerinde hani çoğunluğu aynı kalacak şekilde bir görüşme, uzlaşı sağlıyorlar. Burada Romanya'da bir Avrupa Birliği ülkesi olarak bakanlığa tavsiye edilen kabine adayları, bakan adayları bir e, e, parlamentoda bir heyetin karşısına çıkıyor ve tabiri caizse bir olgunluk, hani geçer not alıyorlar. Bu komisyona tabiri caizse bir mülakat veriyorlar. E, mal varlıkları ile ilgili, işte yeterlilikleriyle ilgili kompetensa diyorlar buna. E, bir e, mülakat yapılmış oluyor kendileriyle. Hani bu noktada belki bir Avrupa Birliği ülkesindeki kadar ideal uygulanmıyor olsa da, sembolik bile kalıyor olsa dahi bu uygulamanın olması, gerçekleşiyor olması e, bence önemli ve alkışa değer bir durum. E, tabii bu arada yeni hükümetin hani her an kurulması sürpriz olmaz. Belki Noel öncesi, Kıraç'ın öncesi bile yetişip halka böyle bir beraber yeni hükümetin e, ağzından yeni hükümet olarak e, bir istikrar mesajı ve bir kutlama e, mesajı da verebilirler. Eli kulağında denebilir yeni hükümetin artık fiilen kurulmuş olmasının. E, tabi bu arada e, bugün itibariyle meclis toplandı ve e, hem Senato'ya hem de hem de par, e, Temsilciler Meclisi'ne e, başkan seçildi. Senato'ya seçilen başkan P N L'nin lideri İlie Bolojan, e, Orada'nın eski belediye başkanı, çok tanınan prestijli bir e, isim. E, Ciprian Şerban da Temsilciler Meclisi'ne e, başkan olarak seçilmiş oldu ve e, tabii Kabinenin hemen Cotroceanu Sarayı'na gidip yemin etmesinin ardından da görevine başlayacağını, bunun da önümüzdeki günlerde olacağını sizlere hatırlatmış olalım. Komşudan Moldova'dan bir siyaset haberi vereyim. Biliyorsunuz üç Kasım seçimlerinde Maia Sandu ikinci turda Alexander Stoianoglo eski başsavcıyı, emekli başsavcıyı e, yenerek, yani ona galip gelerek e, Cumhurbaşkanlığı ipini bir kez daha göğüslemişti. Ve Maia Sandu yirmi dört Aralık itibariyle, yani Kraçun dediğimiz, Noel dediğimiz günün arefesinde, çünkü Kraçun dediğimiz çarşamba günü, dolayısıyla yarın için onun Kraçun'un arefesi olmuş oluyor. Görevine resmen başlamış olacak ve ikinci Maia Sandu dönemi bu şekilde başlayacak. Moldova Cumhuriyeti'nde ikinci kez seçilen ilk cumhurbaşkanı olmuş olacak Maia Sandu ve hem de bir kadın cumhurbaşkanı olarak da zaten ilk idi, ilk seçildiğinde bu e, ünvanı elde etmiş idi. Bunun dışında da dört yıl görev yapacağını da sizlere hatırlatmış, söylemiş, belirtmiş olalım. Bu arada Romanya'nın Schengen'e girmesine de sayılı günler kaldı. Artık bir Ocağa sayılı günler kaldığı için Romanya Schengen'e karadan da girme noktasında artık e, hani heyecan dorukta der miyiz? E, artık hani hava yoluyla ve deniz yoluyla hemen hemen insanlar bu konforu sekiz aydır tattıkları için belki çok büyük bir heyecan olmasa da karayolu taşımacılar için büyük bir kolaylık olmuş olacak. Tabi bu arada Romanya'nın Schengen'e tam katılımı demek ne demek? Artık iç sınırlar Romanya'nın genel sınırları içerisine girmiş olması demek. Her bir ülke aynı zamanda eğer isterse, eğer gerek duyarsa ve bunu bir hukuki bir zemine, hukuki bir karara da dayandırarak iç kontrolleri başlatabilir. E, bu kont- iç kontroller Schengen bölgesinde tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bu kontroller için de hükümetin bir yasal dayanağa e, başvurması ve bir gerekçesinin olması gerekiyor. Bunu da belirtelim. Bu kontroller yirmi güne kadar oluyor normal şartlarda ama en fazla en fazla iki aya kadar da uzatılabiliyor. Eğer böyle bir iç, geçici iç kontrol e, mekanizması, sınırlara geçici kontrol kuruldu ise bu hükümetlere bağlı bir şey. Hani bazen duyuyoruz ya Almanya, İsviçre işte geçici olarak başlattı diye. İşte onların bir onların da bir kuralı var sonuçta, buna kod Kodul Schengen diyorlar. E, C F S olarak geçiyor. Codul Frontier Schengen, yani Schengen sınır mevzuatı. E, bunlar da hepsi kurallara bağlanmış durumda. E, hayırlı olsun diyelim Romanya ve Bulgaristan'a. Sadece Romanya değil, Bulgaristan için de aynı aynı yenilikler, aynı e, şeyler geçerli olmuş olacak. Bu arada biliyorsunuz bu hafta komünizmin yıkılış haftası. Geçen hafta da bahsetmiştik. Komünizm Romanya'da tabi sadece Çavuşesku ile değil, ikinci lider, son lider Çavuşesku'ydu. Çavuşesku'dan önce de bin dokuz yüz kırk yedi yılında, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Romanya komünizme geçti. Dolayısıyla kırk yediden seksen dokuza kadar da kırk iki yıllık bir komünizm sürecinin, sürecinin yaşandığını söyleyebiliriz. Bununla ilgili tabi dış Dış komşulardan, dış yetkililerden de tebrikler geldi. Von der Leyen de bir mesaj yayınlamış yirmi bir Aralık, çünkü yirmi bir Aralık'tır esas yani başkent Bükreş'teki ayaklanmaların olduğu ve hani on altı Aralık'ta başlamıştı Timișoara'da ama daha en daha herkesin bildiği tarih ve hani mozoleye çelenklerin konulduğu tarih de yirmi bir Aralık'tır. Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis de her yıl çelenk koyar. Bu tarihte ve yayınladığı mesajda işte özgürlüklerini almak için, kendi özgürlüklerini ayak, elde etmek için ayağa kalktılar, mücadele ettiler şeklinde Romanya'ya bir övgüde bulunmuş von der Leyen, Avrupa Komisyonu Başkanı, bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi gelelim, yılbaşı yaklaşıyor. Maytap mevzusuna daha önce gelmiş, daha önce ifade etmiştim. Hatta bir olaydan bahsetmiştim. Bu olaylar tek tük değil. Son dönemde geçen yıla oranla iki kat artmış maytaplardan yaralan, meydana gelen yaralanmalar ve özellikle de bunu genç yaştaki çocuk, adolescent dediğimiz böyle hani on iki on dört yaşındaki çocukların böyle birbirlerine böyle hani dışarıda oynama, oyun vesilesiyle ya da işte birbirlerine şaka yapmak vesilesiyle böyle maytap patlattığını, hani Romencesi petarda patlattığını görüyoruz. İşte şimdi de bir çocuk, yedi yaşında bir çocuk gözü yani neredeyse belki de tamamen görme kaybı, yani kör olmayla tehlike, kör olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış oldu. Dolayısıyla polis diyor ki çocukların, velilere tembih ediyor. Lütfen diyor çocuklarınıza sahip çıkın. Çocuklara yönelik açıklama yapıyor. Bunlar hani bu tür şeyler oyun mahiyetinde de tehlikeli şeyler. Zaten bunun cezası da var aslında. Yani ancak ehil kişiler bu petardayı patlatabilir. üç bin ile altı bin lei arasında ama yani üç bin lei altı bin lei kime yazacaksınız? Hani Romanya şartlarında, bu ekonomik şartlarda. Yani bu noktada bilinç geliştirilmesi aslında gerekiyor. En büyük ihtiyaç olan bu. Bunun için de velilere iş düşüyor. Ben de hani şu dönemde çoluğunuzu çocuğunuzu hani böyle sokaklardaki petarda patlatmalarına karşı biraz daha dikkatli olun. Çocuklarınızı uyarın. Hani kendileri belki bunu yapmazlar ama etrafındaki çocukların etrafında patlatılan yerlerden geçerken vesaire hani başlarına bir şey gelmesin, biraz daha dikkatli olsunlar diyelim ve ailelere de bu konuda bir çağrı yapmış olalım. Böyle bir bilinç, farkındalık çağrısı olmuş olsun bizden de. Tabii bu arada yine çocukları ilgilendiren bir başka olay. Aralık başından bu yana, yani son bir aydır çocuk, özellikle ortaokul, lise çocukları arasında bu TikTok'lardan hani iki kişi el ele tutuyor, sonra bir tanesi onun arasından böyle atlıyor, sonra takla atıyor falan böyle, ne diyorlar ona, Superman Challenge diyorlar ya. Sonra bunu videolarda yayınlıyorlar, TikTok'lara koyuyorlar. İşte sen yaptın, ben yaptım, benimki daha şey oldu, aha gülüşüyorlar falan. Yani Çocuklar için bu belki eğlenceli olabilir ama e, yani tepe taklak düşen mi ararsınız, kolunu elini inciten mi ararsınız, kıran mı ararsınız? Yani tehlikeli bir şey. Neyse ki yani herkesin şükür diyebileceği bir şey oldu. Ne oldu? Okullar tatile girdi ve hiç olmazsa bu moda biraz daha E, duruldu diyebiliriz ama e, yani çocuklar kendi aralarında bir araya geldiğinde bu moda henüz rüzgarını kaybetmemişken Superman Challenge'ı yapalım diyebilirler. Dolayısıyla bu noktada da çocuklarınızı uyarmanızı e, polis yetkilileri ifade ediyorlar. Ben de buradan bu haberi size aktararak da bir kez daha size de hatırlatmış olayım. Aman dikkat etsinler. E, Yani tamam, bu challenge'ı videoda yayınlamak belki onlar için eğlenceli olabilir ama pahalıya da patlayabilir. Bunu çocuklara anlatmak gerekiyor. Şimdi e, TikTok Superman Challenge deyince aklımıza bu sosyal medya yasakları geldi. Onunla ilgili de bir iki bir şey söyleyeyim size. Avustralya yasaklamıştı yaklaşık üç hafta kadar önce. on altı yaşından altın, on altı yaşın altındaki çocuklar giremez diye. Aslında var bu kurallar fakat küçük küçük çocuklar büyük işte yani kontrolsüz, denetimsiz olduğu için maalesef büyükmüş gibi, yaşı büyükmüş gibi açıyorlar. E, bu konuda denetim gerekiyor. Avustralya'dan sonra bunu kim denetlemiş, kim yasaklamış derseniz Arnavutluk yasaklamış. Aynı gerekçelerle doğal olarak çocukların hani mental ve e, fiziksel e, şey, psikolojik sağlığı şeyini korumak için, e, sağlık bilinçlerini korumak için doğru da aslında e, yapmışlar diyelim ama sonrasında bunu kontrol etmek. İşte Fransa'da, Belçika'da, e, Paris'te e, önlemler, böyle denetim önlemleri alınıyor. Romanya'da da konuşuluyor. İnşallah bu yeni hükümet bunu gündeme alır diye ümit ediyor. Veliler, herkes ümit ediyor. E, Romanya'dan, Romanya hükümetinin de bunu gündeme almasını bekliyoruz. Hani bu noktada hakikaten böyle çocukların e, yani çünkü oradaki görünme, gösterme, sonra işte o eğlenme, işte bir komik bir hareket yaparak başkalarını eğlendirme gibi o duygularla, sonra bundan bir beğeni bekleme, bundan bir alkış bekleme gibi duygularla böyle çocukların değişik, ne diyelim, böyle psikolojik e, sarsıntılara, hani o duygudan başka bir duyguya e, geçişlere ne sebep olacağı için bu türlü dengesizliklere neden olabilecek bu o şeyler. Dolayısıyla e, bu noktada gerçekten çocukları bilinçlendirmek, aileler de bu noktada bilgilendirmek, bilinçlendirmek gerekiyor. Ben de o görevi şu anda basın mensup olarak yapmış oldum. Bu arada e, tabii ki bu dönemde şimdi çarşamba, perşembe tatil Romanya'da. Tabii e, gidenler gitti. Zaten sokaklar şu anda yeterince sakin, siz de görüyorsunuz. Çünkü herkes olabildiğince köyüne, kasabasına gitmiş oldu. Peki nereler açık derseniz, e, eskiden Bükreş Mall açık olurdu. Bu sene onlar kapatıyorlar. Demek ki yeterince hani e, açılınca değmeyecek kadar bir Bir bütçe, bir şey hesap ortaya çıkmış. Onları açmamışlar. Kim açıyor bu sene? Afimol Cotroceni açıyor. Sadece yirmi beşinde ve yirmi, yirmi beşinde ve bir Ocak'ta sadece sadece Afimol Cotroceni açık olacak. Onun dışında Promene Adası, City Mall'ü, Bükreş Mall'ü, Mega Mall'ü hiçbirisi yirmi beşinde ve bir Ocak'ta açık olmayacak. Peki Afimol Cotroceni'de sadece on dörtten yirmi ikiye kadar açık olacak. Genelde böyle işte o günler insanlar böyle hani hiçbir şey yapmayacak, yapacak bir şey olmayan insanlar böyle çıkar bir işte bir dolaşalım işte en azından bir e, hani yapacak bir şey olmayınca insan A V M gezer ya, maalesef <laughs> Türkiye'deki şeyde <laughs> alışkanlık da bu olduğu için e, dediğim gibi sadece bunu düşünen, bunu tercih edenler için sadece e, Afimol Cotroceni alternatifi olduğunu söylemiş olayım. Bu arada bir e, yine ekonomi haberi de vermiş olayım. Şimdi Predeal tarafına bir tünel kazılması düşünülüyor fakat yapılması düşünülüyor. Bu tünel eğer yapılırsa on kilometrelik bir tünel, yanlış görmediysem bilgi olarak aktarmış olayım. Ama yedi sekiz yılda bitebilecek bir tünelden bahsediyoruz. Eğer bu tünel biterse de Romanya Braşov arası iki saate düşmüş olacak. Biliyorsunuz Predeal Roma, Braşov bölgesinin en yüksek noktası ve orada yüz elli yıldan beri işleyen tarihi bir tren hattı e, mevcut ve e, yani herkes o bölgeye giden insanların o tren yolculuğunu yaparak böyle hani etraf o doğal e, güzelliği, manzarayı seyretme zevkini de tattığını biliyoruz, duyuyoruz. E, Hani bir ara bahsetmiştim e, Romenler için, daha doğrusu e, Hristiyan dünyası için Noel'in beyaz Noel olması, beyaz White Christmas yani be, White Christmas olması önemli. Buradaki, buradaki esas söylenmek istenen ne? Kar yağmış olması önemli. Bakalım şu anda bir rüzgar geliyor, fırtına geliyor, kar yağışı da bekleniyor, tipi de bekleniyor. Ee, yani o ezle, özlenen eski Noel'lerdeki gibi, eski Kraçun dönemlerindeki gibi beyaz kar, beyazlar altında karın her tarafı kapladığı e, bembeyaz bir güne uyanacak mıyız? Hava e, meteoroloji yetkilileri bazı bölgeler için evet diyor ama hani her taraf için bu olur mu? E, bakalım göreceğiz. Fakat e, ani bir soğumanın olduğunu bugünden itibaren zaten siz de hissetmişsinizdir. E, ve yağışların olacağını, rüzgarın olacağını ve bazı bölgelerde de kar yağacağını da biz belirtmiş olalım. Herkese iyi tatiller diliyorum. Herkes için bir istirahat, bir yenilenme olması ümidiyle haftaya yayınımızı yapmayalım. Zaten bir gün sonra e, yılbaşı tatili de olmuş olacak. Bu arada bu tatil dönemini bu şekilde geçirmiş olalım ve biz altı Ocak'taki yayında buluşmak üzere. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu e, yıllar dileyelim. E, Romen komşularımızın, Romen dostlarımızın da Noel bayramlarını, Kraçunlarını da tebrik etmiş olalım. Sizler de tanıdıklarınıza mesajlarla e, tebrik ediyorsunuzdur zaten. E, bundan dostlarınız, Romen dostlarınız da memnun kalacaktır. Bunu da ifade etmiş olalım. Hoşça kalın. Bizler durmuyoruz. Güncel haberler yine sosyal medya hesaplarımızdan ve sitemizden yayınlanmaya devam edecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.